Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Güzelliği ve başarılı oyunculuğu ile hayran kitlesini günden güne çoğalan ve her gün ayrı ayrı güzelliklere bir öne çıkan Özge Yağız yine en güzel paylaşımı ile bizlerle hep ayrı güzelliklere bürünen Özge Yağız sevgilisi Gökberk Demirci ile çektirdikleri en güzel resimlerini bizlere paylaşarak hayranlarını mutlu ediyorlar. Birbirine çok uyumlu olan Özge ve Gökberk aralarındaki sevgiyi tüm güzelliğiyle devam ettirmektedir. Aşklarıyla gündeme damgasını vuran güzel çiftimiz evliliğe yol alacak. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güle güle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.